Yezid kimdir, atıydır. biz <professionally> Yezide, <hazık> Biz Biz Yezid'i सीरा Hazreti Aleyhisselam kurban olduğumu. Bir insan öldüğü zaman bir defa ya Aleyhisselam arz etse, hadis şerifte kurban olduğum buyurur ki, 18 bin tane Kur'an'ı hak geçmiş gibidir. Onun için Allah'u Teala bizi Hazreti Peygamber vilayetinden ayırmasın. Şimdi sizden geçer ki dersiniz ki bu niye şehitlere rahmet okutuyor? Şimdi bizim burada şehitlerden rahmet almamız lazım. Şehitlere rahmet olmaz. Allah'u Teala buyuruyor ki şehitleri ölülerden saymayın. Onlar yaşıyor. Onun için Allah'u Teala kabul ahlinin ve destek arkadaşlarımızın ölenleriyle beraber Onların da ruhlarının şad olmasına Rahim li men yakra ul fatiha. Yaşir yetim Zeynep Zeynaba no no געיין צох יסט Oh, Asmara, o dağlara yandı üzüm, yandı üzüm, yandı üzüm o. Can babam sana, çok sözüm, çoktu sözüm, çok sözüm oğlan. Üşümşüm, <laughs>

cenab bir bağırıp, seni bana, seni bana, seni bana. Ama bir duayla, babam, yala, babam, yala, babam yala. Yüreğim çok istik, babam yala, babam, yala, babam yala. Hüseyin var Hüseyin var Hüseyin var Hüseyin var Hüseyin var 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 ne zaman evlisim gülsün Ne zaman evlisim gülsün Cörnaz ol zeynaba Orda şuse katılırsın Sana vaf zeynaba Sana vaf zeynaba Orda şuse حسین امبای حسین امبای حسین امبای حسین امبای در درندن کجا میشم در درندن کجا به حسین تلقات هر خدام

Kafanı istedim, beni affedin Bu sözüm Hüseyin'e dokunmasın O yatıp yatı bir kafan Ölür ammasa, ölür ammasa Zeynep, Zeynep, Zeynep hani benim iki ocağım göneşim iki rafterim iki sadırım 2000 yıldır iki boşluğum iki, i̇ki kardeşim iki sevgilim biri sağ gözüm biri sol gözüm Şehmuridir eyvül hasar, ölürüm kısa ölürüm bu sefer. Zeynep, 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 Zeynep. Dolar gani lagun dağı, Dolar gani <laughs> lagun <laughs> dağı. Kızardan da mutlu olmalı Kızardan da

Give yeah. yeah. yeah.

bu ezaları bir dere bahşetmiştir.